Bu mutlu gün için beni hatırlayan dostlarıma saygımı sunarken, içimi acıyla dolduranlar için ölüm istiyorum, ölüm!
Ne oldu prensim?
Daha ne olsun, prensesimi kaçırdılar, Prens Enrico'yu öldürdüler.
Kim yaptı bunu?
Kim yapabilir? Korunaksız bir kadını kaçıran, zavallı bir yavruyu öldüren kim olabilir, kim? Türkler! Şu anda haber aldım, Krona'yı ve prensesin drahomasını da çalmışlar. Siz kudretli devletlerin temsilcileri, adalet istiyorum, intikam istiyorum, intikam! Yarın sizin saraylarınızda basar çocuklarınızı kaçırırlar. Emelleri artık malumunuzdur dostlarım.
Acınıza candan katılırım prens. Venedik doçuyla bu konuyu hemen görüşeceğim.
İntikam kavganıza ordumuzun katılması için Fransa'yı ikna edeceğim.
Tek yol birleşip Türkleri durdurmaktır prensim.
Büyük haçlı ruhunu yüksek şahsiyetlerinizde selamlarım. Acım daha fazla konuşmama engel oluyor sayın elçiler.
Köpeğin piçi!
Eğlenceye devam yiğitler!
Elsa! İlbey, Zorbey, Polat, hadi uğraş başladı. Prensesi kurtaracağız, davranın! Samsa prensesi kurtarınca...
Üç güllem var, dünyayı başlarına yıkarım.
Davran!
Hey! Vardım Elsa! Askerler, öldürün!
Malkoçoğlu!
Yakalayın onu, başına 1000 altın, gebertin! Vardım Elza! Şişle!
Malkoçoğlu!
Samsa!